Milas Belediyesi 2025 yılı Temmuz ayı olağan meclis toplantısı tamamlandı. Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz başkanlığında toplanan meclis, belediye toplantı ve düğün salonunda gerçekleşti. Başkan Topuz'un meclisi açması ve geçen toplantı tutanağında maddi hata yapılıp yapılmadığının görüşülmesinin ardından meclis devam etti. Gündemin 3. maddesi olan İşletme ve İştirakler Müdürlüğümüzde üretilen, dolum ve satışı yapılan Labranda su fiyatlarının üretim ve ham maddeleri tamamen kur üzerinden satın alındığından, kurdaki iniş ve çıkışların dikkate alınarak damacana ve pet su grubu fiyatlarının yeniden belirlenmesi talebinin görüşülmesi gereğince konu Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Gündem maddelerinin sonunda toplantıya ara verilmesinin ardından toplanan komisyon üyelerince hazırlanan rapora göre 0,33 litre pet su 24'lüsü 52,50 TL artı KDV, 0,50 litre pet su 12'li 28 TL artı KDV, 1,50 litre pet su 6'lı 30 TL artı KDV, 5 litre pet su 4'lü 52,50 TL artı KDV, 19 litre damacana 25 TL artı KDV olarak belirlenmesine karar verildi.